2000 lira değerindeki ilk soru geliyor Deniz. Tavsiye mektubu genellikle hangisinde talep edilir? A. Doktor muayenelerinde. B. İş ve okul başvurularında. C. Kız isteme merasimlerinde. D. Çarşı ve pazar alışverişlerinde.
B. İş ve okul başvurularında son kararım.
5000 lira değerindeki ikinci soru geliyor. Baraj sorusudur. Eskiden samimi olunan kişilere yazılan mektupların sonuna düşülen ve acele cevap şeklinde biten notun başı nasıl olurdu? A. Karamel macchiato. B. Soğuk baklava. C. Dubai çikolatası. D. Kestane kebap.
Başta uzak bir soru gibi geldi ama kafiyeli olduğunu hatırladım. D. Kestane kebap son kararım.
Ve 7500 lira değerindeki üçüncü soru geliyor. Langırt oynarken genellikle ne yapmaya çalışılır? A. Gol atmaya. B. Kapı almaya. C. Okey'e dönmeye. D. Rok yapmaya.
Langırt benim Boğaziçi'nde yaptığım bir numaralı aktiviteydi. Gerçekten haftada 4-5 akşam oturduk 200 saat langırt oynardık. Çok da severim. A. Gol atmaya son kararım.
Ve 10.000 lira değerindeki dördüncü soru geliyor. 59'dan sonra gelen sayının adının Türk Dil Kurumu güncel Türkçe sözlükteki doğru yazılışı nasıldır? A. 60. B. 60. C. Alıtmış. D. Atılmış.
Hepimizin gündelik hayatta 60 olarak söylediği bir sayı olsa da eğer güncelleme olmadıysa TDK'da 60 olması gerektiğini düşünüyorum doğrusunun. B şıkkı 60 son kararım.
Ve 10.000 lira değerindeki dördüncü soru geliyor.
Kahverengi, kırmızı ve beyazın karışımından ortaya çıkan renk hangisidir? A. Ten rengi. B. Kül rengi. C. Filiz rengi. D. Çivit rengi.
Çivit rengi için mavi olması lazım diye düşünüyorum. Filiz rengi için de mantıken yeşil lazım ama kahverengiden elde edebilir miyiz bilemedim. O yüzden aslında çok emin olamadım. Seyirciye sormak istiyorum.
Peki seyircilerimiz için soruyu tekrarlıyorum. Kahverengi, kırmızı ve beyazın karışımından ortaya çıkan renk hangisidir? A. Ten rengi, B. Kül rengi, C. Filiz rengi, D. Çivit rengi. 10 saniyelik süre başladı. Evet, seyircilerimizin %70'i A yani ten rengi demiş.
Vallahi ten rengi diyesim gelmişti ama kül rengini gözümün önüne getiremedim. O sebeple bir seyirciye sormak istedim ama A ten rengi son karar. Seyirciye güveniyorum.
Kül rengi, pantolonuna bak.
Efendim? Bu kül rengi mi oluyor?
Pantolonu
Bu sis rengi bence ya. Kül rengi olarak çok yorumlayamadım bunu.
gri.
Gri. Mantıklı, evet.
Evet. Sırada 30 bin lira değerindeki 6. soru var. Ve bu sesli bir soru. Deniz,
Korktum. Gerçekten çok korkuyorum seslerden.
korkuyor musun?
Bilmediğim yerden çok geliyor izlerken.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Genellikle bütün yarışmacılarımız sesli sorudan korkuyor ama genellikle de büyük bir çoğunlukla sesli sorunun üzerinden atlıyorlar. Biliniyor yani.
Yani haklısınız.
Çok da aslında stres yapmaya gerek yok. Belki de bildiğim bir yerden gelecek.
Umarım. Beklemedeyim.
Evet, önce stüdyomuzdaki sesi dinleyeceğiz ve daha sonra ben sesle ilgili soruyu soracağım ve ses geliyor. Dinlediğiniz In the Shadows adlı şarkıyı seslendiren grup hangisidir? A. Foo Fighters. B. Muse. C. The Rasmus. D. Erasmus.
Bu sebeple.
Hemen jokerlerimizi görüyoruz. Kazım Eren Çınar, Okan Yazıcı, Emine Altınsoy. Kimdir?
Kazım Eren Çınar'ı kullanmak istiyorum. O tam bunun dinleyeceği müziğe benziyor. Bu tam onun dinleyeceği müziğe benziyor.
Bakalım Kazım bize yardımcı olacak mı? Arkadaşlarımız bağlanmaya çalışıyorlar şu anda.
Açmamasından korkuyorum biraz.
Öyle mi? Bakmaz mı telefonuna çok?
Bakmayabiliyor. Ya da uyuyarak kalabiliyor. Bilemem.
Benim de öyle arkadaşlarım var.
Yapacak bir şey yok.
Acil aranacaklar listesine koymayacağım.
Kesinlikle. Bir de yarım saat önce aradım. Lütfen önümüzdeki bir saat uyanık kal dedim.
Enteresan arkadaşlarıma asla onları koymayacaksın. Çünkü açmazlar telefonu.
Ama güveniyorum işte bu tip konularda Kazım'ı eklemem gerekiyordu bence.
Umarım açar.
Mesela normalde İzzet eklerdi müzik sırasında ama yapabileceğim bir şey yok. İzzet yanıma geldiği için.
Söylemedim mi ben gidiyorum Allah aşkına telefonun elini tut diye.
Dedim ama görüyorsunuz yani.
Bakalım inşallah açacak. Tabii açarsa da inşallah doğruyu bilecek.
Kesinlikle inşallah.
Kazım Eren merhaba, iyi akşamlar Oktay Kaynarca. Ben Milyoner Yarışması'ndan arıyoruz seni, nasılsın?
İyiyim. Teşekkürler Oktay Bey.
Dedikodunu yaptık.
<laughs>
Deniz dedi ki bu Kazım telefonuna genelde bakmaz.
Doğru demiş.
Teşekkür ederim.
İnşallah açar dedi. Ben de bir umut açar dedim aslında. <laughs> Ama sevindirmek de senin elinde çünkü bir soruda takıldı ve senin bileceğini düşünüyor bu soruyu. Ve bu sesli bir soru Kazım. Ve şimdi önce sesi dinleteceğiz sana. Daha sonra da soruyla birlikte Deniz'i seninle 30 saniyeliğine baş başa bırakacağım ve ses geliyor.
Dinlediğiniz In The Shadows A. Foo Fighters, B. Muse, C. The Rasmus, D. Erasmus.
Rasmus olması lazım.
The Rasmus mu Erasmus mu?
Rasmus. Sadece Rasmus.
Tamamdır. Görüşürüz.
İyi günler.
Teşekkür ederiz.
Vallahi ses tam gelmedi. Sadece Rasmus olması lazım dedi ama. C son kararım. İnşallah doğru anlamışımdır Kazım ya. Çok sevindim.
Kazım kurtardı bizi.
Çok fena kurtardı. Gerçekten teşekkürlerimi ileteceğim gittiğiniz zaman yanına.
Gittiğinde bir sarıl şöyle sıkı sıkı.
Hem de bir şeyler de ısmarlarım kardeşime yani. Soruyu bildirdim.
Evet ve sırada 50 bin lira değerindeki baraj sorusu var ve soru geliyor Deniz. Zannetme ki güldür ne de lale. Ateş doludur, tutma yanarsın. Karşında şu gülgün piyale. Dizeleriyle başlayan Mukaddime adlı şiirin şairi kimdir? A. Atilla İlhan, B. Yahya Kemal, C. Cemal Süreyya, D. Ahmet Haşim.
Şimdi yanlış hatırlamıyorsam bir şiir Hababam sınıfında var. Hababam sınıfında bir 4-5 defa okudum. Orada da hani Piyale İhsan diye bir öğretmen var. Ona takılan lakap buradan geliyor diye biliyorum ama %100 emin de değilim. Şimdi hakkında şöyle bir durum da var. Orada Haşimcilik olarak bir muhabbet vardı. Acaba bahsettiği Haşimci Hoca Piyale İhsan mı? Onu bilemedim. O yüzden yarı yarıya joker hakkımı kullanmak istiyorum.
Yarışmacımız %50 cevap jokerini kullanmak istedi bu durumda. İki yanlış cevap devre dışı kalacak. C. Cemal Süreyya, D. Ahmet Haşim.
Yani aklıma Ahmet Haşim geldi. Kitaptan da az biraz hatırlıyorum ve yarı yarıya gitmediği için D. Ahmet Haşim demek istiyorum. Son kararım. Umarım doğrudur.
Ben kaçırmışım şu Hababam sınıfındaki olayı bir anlatsana.
Kitapta Piyale İhsan diye bir öğretmen var. Onda da işte çok sevdiği bir şiirde yanlış hatırlamıyorsam bu şu gülgün piyale lafından dolayı ona Piyale İhsan lakabı takılıyor öğrenciler tarafından. Ve şiirin adı Mukaddimeydi diye hatırlıyorum. Eğer yanlış hatırlamıyorsam okuyalı 4-5 sene oldu.
Enteresan bir yerden yakalamışsın meseleyi ya.
Vallahi onu yakalamışım. <laughs>